Hepinize yeniden merhaba kankalar. Bugün sizlerle beraber, evet ilk defa kankalar dedim. Neyse, bugün sizlerle beraber arkadaşlar mükemmel bir karakter ile nasıl şu saç alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle buradan shop'a giriyorsunuz. Sonra buradan karakterse basıyorsunuz. Sonra buradan price'e indiriyorsunuz böyle iyice. Free'ye doğru, hani bedavaya doğru indiriyorsunuz ve şurada apply yazıyor, ona basıyorsunuz. Ve tüm bedava karakterler size çıkacaktır normalde. Bana da çıktı. Şimdi fotoğraflar gelsin. Evet. Şimdi burada Lindsay diye bir kız var. Bu karakteri alıyorsunuz. Bu şekilde. Ben aldım çoktan. Sonra buradan saçlara gidince, dur pardon, saçlar burada. Saçlarda o kızın saçı burada olacaktır. Şu şeyi çıkarayım. Şunu. Bu şekilde o kızın saçını alabilirsiniz. Başka karakterler de var bu arada. Şöyle bakalım. Ben bunu da aldım. Böyle bir karakter var. Bu zaten herkese geliyor, pardon. Bunu aldım. Böyle bir sürü farklı karakter var. Bedavaya, bu çok güzel bir şey aslında. Sonra bu var. Böyle garip bacaklılar da var. Bunlar biraz daha blok gibi, anladınız mı? Böyle ve bu kızın saçı da bu şekilde olduğu için o kızın saçını, hani bu kızın saçını, pardon, o saçı bu karakterden aldım. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım bilgi işinize yaramıştır. Hoşçakalın. Bay bay.